Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün de LoL Arena'mında Twitch oynuyoruz. İlk eklenti nitelik üstüne nitelik çıktı arkadaşlar. O yüzden örs yapıyoruz. Ya o çektiği için, yoksa örs gibi bir planımız yoktu. Cesaret attık. Ve şöyle bir dipnot arkadaşlar. Lobide herkes cesaret bastı. Bu Olaf ve şu gördüğünüz şu Olaf ve oyundaki Evelynn hariç. Onlar biraz yumuşak galiba. Ondan dolayı olduğunu düşünüyoruz biz.
Biz yumuşakları ne yaparız abi? <chuckles>
Keseriz kardeşim. Hop. Tak. Tak. T P'ye gir oğlum sen. Bunu buraya geçirmeyelim Hüso, gel.
Bir de eleman bana flash atıyor yumuşak dedim diye görüyor musun?
Ya valla kinlenmiş. Hüso o buraya flash atar gibi. Vurayım kaçayım ben de cana.
Dikkat et Olaf.
Koşuyorum.
Şey olmasın.
Olur ne olmaz diye Olaf üstüme koştuğu için direkt. Kanka Nami'yi kesmeye çalışacağım ya Olaf'tan ziyade. Ha, kaldı dışarıda. Güzel güzel güzel. Vura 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 vura. Çat çat. Öl la artık. Oh aynı anda. <laughs> Ö P kanka.
Evet.
Draven gelin la. Ne alır la.
Abi Vlad'dan belki şey çıkacak. Ta, nitelik üstüne nitelik.
Draven la. Ha Vlad'a giderler. Biz Draven gidelim. Bize çıkarsa bize gelsin. Hadi Twitch kazansın diyor. Niye ki la? Yayıncı mod diyor. Streamer mod kanka diyor. Abi Vlad geldi ya.
Hmm, Namiye.
Puh.
Heh.
Oy! <laughs>
Bu ne oğlum?
Olur olur yenir yenir. <laughs>
Omega beş.
Hop. Saldırı aldı. Tak tak. A D K'liler götümüzü sikecek. Bravo beyler diyor. Arkadaşlar yapacağız öyle şeyler. Kusura bakmayın. Vlad gitmeseydiniz. Draven gelseydiniz kardeşim. Ben chat'e yazdığımda da ismim gözükmüyor değil mi?
Hı hı.
Çok iyi. Youth sor. Yapıp ne yapacağım boş ver. Orada evet. Saçma sapan yayıncı modu açanlara anlamıyorum. Arkadaşlar biz mecburiyetten açıyoruz.
Oğlum bizim bu adam nasıl bir eşek ya?
Al canı. Oğlum aşağı canı full aldı mı bu Seju? Bir tane bırakmış. Onu alayım ben ya. Abi vurma la gardı. Oğlum ne vuruyor la Yusuf? Ben T P'ye girmeyi deneyeceğim de. Giremeyeceğim gibi evet. Onu kesersen. Çok iyisin lan nice. T P'ye tıklamayaydım keşke la.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Tıkladım ben ona.
Allah'ım.
<laughs> Kanka için, içine girmeden öldüm de. Bu, bunu çözmeli Riot ya. Giremiyorsak çalış geri dönsün abi. Ananı satayım Hexok var. Abi Örs kasıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki birazdan prizmatik geleceğini düşünüyorum. Bir veya iki tane rol atacağım. Orak gelirse alacağım, yoksa Exo alacağım. Hadi la bir orak. Kan içen. İki rol attım İso. Exo alıyorum ya. Ne diyorsun?
Olur.
dört hakkımı da eklentiye saklayacağım. Belki bir çifte silah müfte silah çıkartırım. Tak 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 tak. Oğlum senin...
Kapıdan kim var onu biliyor musun?
Kapıda kim var? <chuckles>
<laughs> Aynen.
Şey yapmışlar ya, doksanlara uyarlamışlar.
Ha, gördüm. Şu anda kutuplardayım. Uzun haber.
<laughs> Nasıl asker?
Ya abi senden ne haber?
İyi, iyi de ben niye zıpladım orada? Lan oğlum tıklayamıyorum.
Ne oluyor lan?
Tıklayamadım şu an. Ultim boşa gitti. Ben hemen şuradan şey hızlayacağım.
<chuckles> Korktum amına koyayım.
Vaa, Sylas'a ince bir dodge.
Arkada bir tane video açık kalmış abi.
He. Sylas'ın önünü kapatıyorum.
Onun sesi geldi.
Oyna oyna.
Bir korkuttu yani.
Olur öyle şeyler kardeşim. Sıkma canını. <laughs>
Lan ben sizdenim lan, bana niye vuruyorsunuz?
Ben sizlerin adamın önüne geçiyorsun. Yusuf iyisin. Geldim.
Bu arada seri atış benim pasifi tetikliyor sürekli.
Çok iyi la. Yusuf yine dört ayak üstüne düştü arkadaşlar. <laughs> V
<chuckles>
Abi çok şeyine yaradı ya.
P kanka.
V P abi.
Örs aldım. Kritik ver abi. A P de alınır da kritiktir abi burası. yirmi bir A D. Hop, saldırı hızı. Okey.
Biz bug'ladık ya bence.
Bence de bu arada en çok bize yaradı arkadaşlar. Evelynn Nami.
Don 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 don.
Oynadık.
Ne yapıyor la bu?
Evelynn.
<chuckles>
Evelynn nereye gidiyorsun kanka? Bu niye duruyor lan? Bu oyundan mı düştü acaba? Okey.
Evelynn'e ne oldu?
Evelynn'i ben kestim şurada.
Allah Allah. İyisin.
Haydi. Step dansı, kuantum, ulti devrimi. Step olabilir. Bir dursun stacklenir çünkü bu kolayca ama çifte çıkarsa çifte alırım.
Abi bende aşırı iğrenç.
Ha söyle kanka. Şaka yapan.
Zar da yok.
Özel şoför, dürbünlü, voglet. <laughs>
Özel ya alıyorum. <chuckles>
Alım nasıl yapacağız? Hadi keriyim patlarız. Bir şey söyleyeceğim, şu var, bu var.
W'm var ya korurum seni de.
Gerçi step'tir ya. Aldım ben step'i. W ile koruyacaksın mı?
He, yanımda support gibi.
Hiç, hiç inandırıcı gelmiyorsun ama olsun.
Hem Q'da menzilli ya.
<laughs>
<chuckles> Güven.
Olsun. Hadi bakalım.
E ile de önünü kapatır abi.
<laughs>
Ultiyle de vur kaç yapar, on numara taktik.
Aynen aynen. <chuckles>
Hadi bakalım. Kanka bende step var.
Tamam.
Ile birlikte. Lan oğlum ya. Görünmez oluyorlar. Çok canım sıkılıyor. Görüş alamıyorum uzak menzile git. Bu ne lan, kopya mı? Heh. Tam seri kastık.
Ne yapacağız müdür?
Çalıda bekleyeceğiz gibi.
İyisin. Oğlum.
E'yi açtım.
İyisin. Lan oğlum. Anneanne satayım.
Ah be.
Ya biz bunları rahat alırdık. Niye böyle oldu? Bunun atılgan varmış. Pat. Aa, saldırı hızı, yetenek hızı, A P. Saldırı hızı, yetenek hızı. İki rastgeleden iki zırh değil kanka. Yanlış ama. yüzde yirmi ne la Yusuf?
Ağam eğlenir benimle.
yüzde yirmi çıktı kanka.
E, yirmi kim abi? Tanışıyor musunuz?
Vallahi keşke yani tanışsak da tanışmıyoruz da. Çok kötü bir olay. Tak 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 kapıda <laughs> kim var?
Artık şarkıyı normal söyleyemiyorum ya.
<laughs>
Ferdi Tayfur gibi söylüyorum.
Şu anda kutuplardayım.
Harbi anasını satayım ya. Yapay zeka çok bozdu hoca. <laughs> Yusuf, ne tarafa doğru gezdireyim seni kardeşim?
Hiç fark etmez. <chuckles>
Size dönse de devran. Öldüm ben Yusuf.
Ama stun yeme abi.
Ee, yeme abi. <laughs> Nasıl yemeyeyim?
Gözlerim yaşardı.
Oha! <laughs> Adam yarı canlı öldü lan. Ne?
<chuckles>
Mutlak sömürü, can boyu, sıvışma. Mutlak sömürü alalım. on yedi A D alalım.
Abi.
Heh.
Ne olur Varus ultisini dodge'la bak ikimizi birden <chuckles> üst üste koyar.
Oğlum bak sana taktik veriyorum.
<chuckles>
Ola ki tutturursa E'yi basacaksın kardeşim Q'suna yani. Bu kadar basit. Sıfır damage yiyorsun.
Hah.
Seni öne doğru koyacağım. Bak şimdi o taraftasın hazır. <laughs> Ultiyi atarsa kafaya atacaksın kanka.
O, onun yerine ultiyi dodge'lamak nasıl fikir abi?
Al. Al. Kanka ultiyi dojlamak iyi fikirdi de.
Oğlum.
Önümü kapattılar. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Oğlum bu ne lan? Enti hoca.
Lan atlayamıyorum. Singed W'ne Basık.
Enti hoca. Enti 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 enti. Aha. Aha aha gel gel gel. Fare.
E o zaman nasıl oluyor? İçeride iki ve iki mi atıyorsunuz?
iki v bir atıyoruz kanka.
He he.
Biz iki kişi oluyoruz, o tek oluyor.
Oo çok iyi lan. Hadi bunun için size geldim abi.
Oh yeah. Adamsın. Haydi. Güzel. Güzel. Oo, fareye geldi.
Oo, bir de sana çıktı.
<laughs>
Xayah var abi. O Xayah bayağı bozmuş oyunu.
Vallahi.
Xayah sıkıntı.
Halledeceğiz. Gelişmiş güç geldi bana. Takır tıkır tıkır takır.
Okey.
Alıyorum ben bunu. Bana mistik çıkarma artık ya.
Aa, bu benim bayağı işime yarar.
Hadi be oyun. Güzel güzel. Adamlara tutturur gidersin. Come on come on çap çap. Olaf Nami. Nami bir ulti atacağım.
İçerideyim.
İkimize birden. Ee sen yürüyemeyeceksin. O olay nasıl olacak hoca?
He.
Nami ne? Lan neye delirtti bu, sana vuruyorum.
Ben
Döşüyorum sana.
Yusuf sen çıktın, adam nerede?
Adam içeride kaldı.
O nasıl oldu la öyle? Tamam. Nami. Bay bay. <laughs> V P kanka.
<chuckles> V P abi. Allah'tan E'ye açık çıktım ha. <chuckles>
He, bu yüzden morda istediniz diyor. Annesini öldürdüklerim nasıl bir kelime ya? Nasıl bir psikoloji bağımlı? Örs aldım. Kritik. Aa, um, zırh deşme. Saldırı hızı. La oğlum on sekizinci örsün mistik yok.
Ben E'yi açtığımda dışarı çıkıyorum ya da kartopu falan attığımda.
Nasıl çıkıyorsun la onu anlamadım ben.
Bildiğin çıkıyorum abi dışarı.
Atıyorsun geri yanıma ışınlanıyor mu? Ha şu geriye gelmesinden dolayı.
E evet, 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 evet.
Eee çok iyi lan. Baga bak.
Ve şeyde de vardı bu. Kai'Sa'da da vardı.
Çok iyi. Aha ikimiz girdik gel.
A, iki mi girdik? Koş koş koş. Merhaba Seju. <chuckles>
Gözü kardeş ne yaptın ya? Oğlum niye hasar yemiyorsun?
Yer yer şimdi yemeye başlayacak abi. Vur.
Vuruyorum vuruyorum da ölmüyor kanka bu. Biz öleceğiz hadi la. Ananı satayım. T P.
Kaçır kaçır kaç. Can alalım can. Abi ben de abi.
Oğlum dur dur. Koşturuyorum koşturuyorum hızlıyım gel. Al al şunu al. Aatrox'a şimdi döşe. Öl lan öl lan. Lan cana bak. Nice.
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi oldu oğlum ya. Morde.
Çok güzel oyun. <chuckles>
<laughs> Şans kristali geldi kardeşim. Bu nasıl bir orospu çocukluğu?
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Örs aldım.
Bazı şeyler bazı şeyler düşünüldü, kararı verildi. <chuckles>
<laughs> Aynen. Gelecek görüldü arkadaşlar. Bu arada yüzde yirmi sekiz veriyor kanka. Bak, bu oyunu döveceğim artık.
Abi artık çıksın ya, zorlanmaya başladık.
Çıkmıyor kanka. Vallahi zorlanıyoruz, hala vermiyor oyun. <laughs> Hadi bir ilk vuruş falan ver be Riot. Süratle. Sekiz. Aa! Yetenek. Aa, simya prizmatik geldi oğlum. Süratle alırdım da. Mücevherli eldiven oldu. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Seri... Bak ama yine yüzde yirmi sekiz diyor. Ben döveceğim artık. Riot. Alış lan. Bir örs vereceksin alt üstü. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Yusuf çıkabiliyor musun dışarı?
İçerideyim. Deneyeyim.
Dene bakayım. Aha. Şurada şurada. Kanka. Şu canı al hemen. Oğlum bu Victor ne vuruyor la? Anneni satayım. Vurdum ona. Tamam. Sayahlasın kanka. Şurada.
Allah kaçtı. Oraya geçersen E'yi kullan ha. Aynen. Hadi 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 hadi. Oğlum ne oldu lan sana?
Seni kaldırdım da öldüm.
Keşke direkt üstüne koşup vursaymışsın.
Keşke direkt aynen vursam teklerdim büyük ihtimalle.
Ent ent. Ulti çok yavaş ya senin.
Kartopuyla gitsem daha iyiydi ya. Evet.
Harbi. Sağlık olsun. Artık bana Mystic Curse gelirse buradan sonrası bizim için. Okey. kırk altı veriyor kanka bak valla. Bildiğim bir sürü küfür var evet. Edeceğim gibi. yüzde kırk sekiz ne oğlum ya?
<chuckles>
Almıyorum lan. Kabul etmiyorum oğlum kırk sekizi. Ya Herro ya Merro'ysa ya alacağız ya alacağız.
Abi Allah artık. Ben yine içeriden çıkarım abi içeri girersem.
Tamam.
Girmezsek de zaten daha iyi.
Beraber alıyoruz. <laughs> Aynen.
Aynen.
Bakıyoruz kim giriyor? Aha.
Aha birlikteyiz.
Koşuyorum.
Koş.
Kardeş koşuyorum.
Oğlum nasıl oluyor?
Oy.
O ne?
Adam silindi şeyin içindeyken nasıl öldü lan? O zımbırtının içinde. Vurdum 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 vurdum. Ne yapıyor oğlum bu manyak etti kendini, sabitlerden vuruyor. <laughs> Levi sakin. What the fuck? Ben nasıl Kindred ultisinde öldüm diyor harbi.
<laughs>
Ona biz de şaşırdık. Oyunu gerçekten kırdık bu maç. yüzde otuz altı diyor, delireceğim.
Abi sana diyorum biliyoruz bir şeyleri.
<laughs> yüzde elli sekiz diyor kanka, alıyorum
<chuckles>
Hayır yani al al.
artık ya. Aldım. İki rastgele. Söyle Muzo.
Hayır yani diyorum ki sen Kindred ultisi olmasa alacak yani. Hani orada ölmese de dışarı çıksa turu kazanacak sanki.
Yok.
He.
Kanka yok direkt şey olay bug olması hani bug'a şaşırıyorsun.
Ya biliyorum da tamam da hani şaşırıyor ya. Yani sanki oradan canlı çıksan sonrasında yaşayacaksın.
O neden oldu bu arada biliyor musun abi?
Ya işte. Ben de anlamadım. Neden?
Eee, şimdi ben Morde ultisindeyim ya. O bilinmeyen gökten gelen bir güçten dolayı <chuckles> şey oluyor.
Olabilir bu arada. Seni hasar saymamış ol yani farklı bir hasar olduğun için.
Ben çıkıyorum abi dışarı.
Çık. Nerede oğlum bu?
Merhaba. <chuckles>
Merhaba kardeşim. Hemen şöyle bir yıktık. Nami şurada, hızlıca gideceğim de Allah kahretmesin ya.
Çiçeği alayım mı?
Al al vur.
Abi.
Vur artık.
Abi.
Olaf kesti kesti kesti. Nami gel. Gel oğlum gel. Lan oğlum delirtiyor, sana vuruyorum lan. Ha, gerek. Ha, bir şey olmadı. Nice.
<chuckles>
<laughs> Bir korktum arkadan sana döşüyorum çünkü. <laughs> Hadi.
Hüseyin önüne E açtı arkadan yiyordu ama o sırada.
<laughs> Aynen bu arada. Friendly Fire yiyordu. Örs aldım. otuz beş A D daha alalım abi, güzel. Kudret alalım mı? Saldırı hızı mı alalım? Kudret alalım. Ee, can boyut. Şey, can boyut diyorum, can. Kanka iksir alayım ben bu turu ya.
Okay.
Aldım şöyle bir. Olaf bu arada içeriden çıkınca niye öyle bir anda şey oldu? Öldü, ayıkamadım oraya. Kimleyiz? Aha gel gel. Koşuyorum.
Koş bakayım.
Bay bay Zaya.
E'yi vurdum.
Abi
Öldü öldü. Rahat ol.
Adam neyine Bluetooth'tan hasar yiyor adam ya.
Heh.
Eee işte ben vuruyorum. Şeyde çalışıyor Hexok.
Uzaktan.
<laughs> Bluetooth'tan hasar.
Bu tur flash'ım yok.
O biraz sıkıntı kardeşim. Ama hallederiz. Bir örs daha aldım. İki rastgele. Bir iksir aldım. Can iksiri de alsam mı, bir örs daha mı alsam acaba? Örs ya.
Yorsa ya.
Bence iksir.
Şey aldım ya. A D iksirini aldım. Can iksiri almadım. O saldırı hızım iyi. dört. Tak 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 tak. Kapıda kim var?
Kapıdan gel. <chuckles>
<laughs>
Çok iyi şarkı ya. Çok iyi değil de bu ara niyeyse çok dinliyoruz ya.
Çok sarıyor ya.
Her yerde onu duyuyorum ya.
Sarıyor kardeşim.
Ben onu şeyde çok se- seviyorum. Bu maymun dans ediyor ya böyle ağzını kapı aç yaparak.
<laughs> Yusuf koşuyor.
Aha koş. Abi.
Vur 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 ağzına ağzına. Tamam. Bir daha görünmez oluyorum. O ne la kardeş? Yusuf. Görünmez oluyor. Allah öleceğim. Buraya doğru yaklaşacak illaki. Yaklaştığı gibi. Oğlum ben ölüyorum la bu arada. Aha gir. Uf helal lan sana.
<laughs> Evet abi.
Nice. V P kanka. Arkadaşlar gerçekten özel şoför başta bizi çok yordu ama Morde'den sonra her şey değişti.
Özel şoför dip.
İşte kardeşim geleceği görmüş ya. Tebrik ediyorum.
<chuckles> Eyvallah abi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir daha hasar tablosuna bakalım. Çok keyifli maç oldu. Gerçekten oyunu kırdık. Oyunu bozduk yani. Olaf kardeşimiz zurna dürüm yüz K vurmuş. Hüso doksan iki buçuk vurmuş. Ben arada ellemişim şöyle. Ama çok keyifli bir maç oldu. Şöyle bir de tanklarına bakalım. Tanklarında Singed beşinci olmuşlar. yetmiş altı K tanklamış. Gayet iyi maçtı. Gayet güzeldi.
Şey bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Senin az vurma sebebin büyük ihtimalle Hexok'tan. Sen benim hasarımı vurduğun için tek yiyorlardı.
Evet bu arada yüksek ihtimal ondan. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.